Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun böyle? 2 dirhem bir çekirdek.
<sighs> Yarışma bitti.
Hı.
Birinci seçildi.
Hı.
Parti veriyorsun.
Sen miymişsin?
Bilemiyorum, sürpriz.
<laughs> Öyle diyorlar.
Parti veriyorsun. Kudurmaya gidiyoruz o gece. Kurtlarımızı dökeceğiz.
Güzel, harika. Gel bakalım.
Ha?
Gözü mü?
Gözlerimiz kör oldu, göremiyoruz.
Tuğçe.
Ayakkabıların, yemin ediyorum o kadar gözümü aldı ki sana bakamıyorum yani. Özenle mi seçtin hayatım bunu?
Özenle dost başa düşman ayağa. Bak.
Bakılmayacak gibi değil. Seni çok seviyorum ama bakmamak elde değil yani ayakkabılarına. Mavi far sürmüşsün oradan.
Far değil, kalem. Mavi kalem, gri far.
Ha, mavi far gibi duruyor. Hiç sevmiyorum ben öyle.
Yok, mavi kalemim var altında.
Sevmedim. Beğenmedim.
Pelin.
Gizem.
Hı.
Vallahi ayakkabılar gözümüzü aldı. Yani elbise güzel ama düz olsaydı. Ayakkabılar yıkılıyor zaten. Ama birbirleriyle yarışıyorlar.
Şunları mı istemedin?
Onları sevmedim.
Bu marka öyle.
Hani belki o bir düz olsaydı böyle boğazlı, daha böyle kesik, kolsuz. Tasarımı çok güzel elbisenin. Ama şuradaki aksesuarlar bir bendeki yaptığım Helen havasını andırıyor.
Yok artık, oraya mı bağladın?
Vallahi oraya bağladım. Gördüm orada böyle bir
Belki şunlar andırmıştır.
Senden görmüş, öyle mi?
benden kopya çekmiş.
Şunlar andırmıştır da bu marka böyle şey, şıkır şıkır.
Sen Helen'den yapmamışsın ama.
Genelde tarzı böyle.
Ben Helen'den, Gizem benden.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Yok, ben senden değil. Ben bu markanın böyle yani bütün serisi böyle süslü, kokoş.
Hı hı.
Ben de yarışma bitti. Dağıtacağım <laughs> dedim.
Hı.
Ayakkabıları sade seçseydin belki o üst taraf gözümüze batmazdı.
Ne oldu Pelin? Çekemedin mi? Çok mu zengin göründü?
Çekemedim. Çok zengin gözüküyor, çekemedim vallahi. <clears throat>
Sana yazdırdım hepsini, haberin yok. Gittim aldım. <laughs>
O konuda canın sağ olsun. İstediğin kadar.
Hesaplar gelince göreceksin.
İstediğin kadar.
Peki.
Vallahi bugün, dün yayından çıktık.
Bugün hep beraber gittiniz
Kesesine
Kulise bir
mi?
bereket.
gittik.
Hep beraber mi gittiniz?
Bütün setin her tarafı sushi basmıştı ortalığı.
<laughs> Aa, evet.
Evet, gerçekten.
Kesene bereket gerçekten. Çok
Afiyet bal şeker
Hakikaten.
teşekkür ediyoruz.
olsun.
Sözünde durdu, helal olsun.
Evet, söylemeden edemeyeceğim yani.
Afiyet olsun.
Ve daha da bereketli olsun inşallah
Allah
Amin, evet.
paracıkların.
razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Bir verdin bin al. Hiçbir zaman gözümüz yok.
Amin.
Hep şaka yapıyoruz yani bu para konusunda.
Afiyet bal şeker olsun.
Ama bunları yazdırdım sana yani.
<laughs> O değil de bunlar sende.
Canın sağ olsun. O konuda keşke daha şık bir seçim yapsaydın.
<laughs>
Yani daha bir şık.
En pahalısını <laughs> seçeyim dedim sana.
En pahalısını seçeyim derken en
Sen bir bakmışsın buna nasıl diye. Fena değil bu demişsin. Bir sonraki geldiğimde alırım demişsin.
Hayır.
Onun haberini de almış.
Bir de bu indirime girmiş, alamam dedim, demiş o yüzden.
Ha, tamam.
indirimde olduğu için mi almadım?
İndirimden aldım. <laughs>
Öyle yapacağım. <laughs> Ama ben olsaydım altına stiletto giyerdim.
Sezonda alırım dedin.
Sezonda alırdım, altına stiletto giyerdim. Çanta seçimini beğendim. Yani elbiseye direkt gömmüşsün bugün.
Nihayet böyle bir başarım var.
Sen fazlasıyla çantaya odaklandın galiba.
Nihayet. <laughs> Ben çantayı aldım, bu oldu dedim.
<laughs> Geriyi bırak, gerisini bırakmış.
Geri kalanı yollayın.
<laughs>
<laughs> Ben fazlasıyla eğlenceye odaklandım artık yani.
Hı.
Açıkçası şöyle söyleyeceğim. Hani gırgır yapıyoruz ama hani bu ciddi bir açıklama. Bugüne kadar artık kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum. Hem sözel hem vücut dili hem giydiklerimle. Bugün bu ayakkabının bunun altına çok olmayacağını da bilerek giydim. Belki puan kırılacak, belki elenecek ama ben ifade ettiğimi düşünüyorum herkese, her anlamda kendimi. Bugün de yanlışımla geleyim, seviyorsanız böyle sevin demeye getirdim açıkçası.
Hı.
Ama artık kafanızda benimle ilgili bir imaj vardır. Yani şık giyinse bile bir yerde bir trik yapıyor, bir tersliği var bu kadın diye onu öyle kabul ediyorsanız. Ben böyleyim.
Ben kabul ettim, şık giyiniyorsun. Çok beğeniyorum giyim tarzını.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Peluşun da çok güzel bu arada. Ama hani gerçek gibi, evet.
Gerçek gibi değil mi? Çok iyi bir peluş. Evet.
Ama elbiseyle hani doğru mudur ona jürimiz karar versin.
Neresi gerçek gibi ya? Bayağı
Gerçek gibi yani
Çok iyi bir
sakal gibi duruyor.
yo gerçekten peluş.
kalite peluş.
Gördünüz mü?
Peluş o, yani gerçek gibi değil.
Peluşların da artık o kadar güzellerini yapıyorlar ki.
Değil.
Bayağı peluş duruyor yani.
Öyle mi?
<laughs> Kendini kandırma diye söylüyorum.
Ha, oradan çünkü şey yaptılar, gerçek mi bir bakalım falan yapınca.
<laughs> Yani. Aferin sana peluş.
Sizin ekip mutlaka kontrol ediyor yani biz almıyoruz tabii ki ama buradan da kontrolden geçiyoruz.
Tabii. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Başka? Bitti mi?
Ne bakışıyorsunuz orada? Konu ne?
Tüylerim yeterince parlak mı diye <laughs> sordu.
<laughs> Evet, parlak.
Hey o.
Ben de öyle dedim.
Gözlerimizi alamıyoruz ondan da. Bir Gizem'in
Yeterince parlak dedim ben de.
Ya biz
ayakkabısı, bir senin tüylerin.
Veririm ayakkabılarımı.
giyerim ayakkabılarını. <laughs>
Asarsın kürkünün üzerine daha da parlar. <laughs>
Kafama koyarım.
Bitti mi Pelin? Güzel. Berna.
Dost başaysa baştan başlayayım. Çok beğendim. Saçlarının çok yakıştığını düşünüyorum.
Kendim yaptım.
Bravo. Benim için bir o yandan saçın. Yine de bunun üstünde. İki de bu çok yakışmış. Elbise zaten değişik formlu bir elbise. Bu ayakkabılarla bence de hiç olmadı ama o senin deliliğine veriyoruz. Senin de istediğin gibi. Çanta elbise çok güzel. Ben peluşu uyduramadım baby.
Ben şu şeye takılıyorum biliyor musunuz? Onunla o olmadı. Ya niye olmadı? Olsun ya. Lütfen <laughs> olsun kafası var ya bende.
Evet, o onun için yapılmış.
Yay kafası.
Yeterince ısrar edersem olabilir.
Belki bir... <laughs>
İnan.
Rüküş çantalarla geldim geldim. En son bir gün Hakan Bey dedi ki yo bugün olmuş dedi. Bence rüküşlüğü normalleştiriyorum <laughs> yavaş yavaş çantada ama.
Kanıksadık.
Çantada. Ama bugün inşallah doğru derler.
İçselleştirdik.
Bilmiyorum.
İnşallah.
Ben şeyi soracağım hani
Neyi? Sor.
mesela bir mazeretim vardı ve böyle gelmek durumunda kaldım ya hani sen de dedin ya hani aman bu da böyle olsun, elenirsem eleneyim, geçersem geçeyim falan, hani bu riski almaktan korkmadın mı?
Heh. Evet. Korkmadım çünkü 5 hafta boyunca asıldığımı düşünüyorum. Yani ben kendi adıma açıkçası hani vicdanen çok rahatım. Hiçbir gün aman bugün de böyle olsun diye gelmedim ama bunun altına pabucum yoktu ve bulacak vaktim de yoktu. Hani bu riski göze alarak gelmekse evet bugün, ama bugüne kadar hem her günü çantalar da dahil asıldım kendimce, elimden geleni yaptım.
Anlarım seni çünkü ben de yaşadım.
Ay, şık bulunur bulunmaz onu bilemem ama hiç şey yapmadım yani. Aman yapmadım, hayır kesinlikle.
Boş vermedim.
Uykumdan fedakarlık ettim, kuaförden fedakarlık ettim, başka işlerimden.
Öyle tabii de. Tabii.
Bir şeyin peşinden koştum yani, bir çorap mesela, bir simli çorap ya da gala gecelerinde bir tırnak, yani o Bülent Hanım'ın tırnakları beni benden aldı. Gerçekten bütün günüm bir tırnak için gitti ama hani bu bende bir vicdan rahatlığı yaratıyor.
Ömer Sayın da beni.
Yok.
Asıldım mı? Asıldım ama bu ayakkabıda asılamadım.
Burada birbirimizi ilk önce disiplinimizle tanıyoruz zaten. O konuda gerçekten çok başarılı.
Teşekkür ederim.
Disiplinlisin yani. Bitti mi Nil?
Bitti yani çünkü mazereti var, ona bir şey diyemeyeceğim.
Evet.
Bunu giymezdi normalde. Ama biliyorsun ki günlük...
Ama normal olan benim yapabileceğim bir delilik içinde bu. Hani benim...
Ha, bu da benim diyorsun.
Arada oralara sığınılıyor.
Okey.
Yo yo, sığınma değil. Hani bu kafama böyle lülüşler yapma, bazen olmayacak bir şey olmayacak kemer. O da benim ruhumun bir parçası.
Gizem'in star parçası.
Yok, star bence bu.
Ama bu çok star var.
Aa, pardon.
Lütfen.
Star bence şurası.
Bir an unuttum.
<laughs> Okey, bu kadar Öykü
Yani
Hazır mısın?
Hanım.
bugüne kadar herhalde oldu diye düşünüyorum, bilmiyorum. Gidiyorum.
Bol şans.
Mersi.
Bakalım çanta ne olacak?
İnşallah iyi olur.
Gizem Özdilli, ayakkabı 1300 lira, çanta 450 lira, elbise 2200 lira, peluş 220 lira.
Hoş geldin Gizem.
Hoş buldum.
<sighs> Mikrofonun yok. Ama bir şarkı istiyorum senden.
Ya yok kesinlikle.
Azıcık bir şey söyle ya.
Yok. Yani o benim inisiyatifimde olan bir girişim değildi.
Ya şov istemiyorum. Yani bir nakarat.
Yo yo, hayır gerçekten çok teşekkür ederim, onu yapamam. Ya şöyle fikirlerim var hayatta, daha doğrusu kurallarım var. Bir işi yaptığım zaman çok iyi yapmak ve çok doğru ve çok kurallarına uygun yapmak istiyorum. Hani yapmış olmak için, kalp kırmamak için yapınca da yanlışlar mutlaka oluyor ve o zaman da kendimi eksik hissediyorum. O da beni mutsuz ediyor. Eğer devam etmiş olsaydım hocam, biliyorsunuz siz o dönem işte babam rahatsızlandı ve o işe ben çok isteyerek girmedim.
Peki nasıl başladı? Nasıl yaptın?
İyi bir restoranda işte bu solistlerin fantazi TSM'ydi.
Ne tarz şarkı söylüyordun?
Ama açıkçası benim hayal kurduğum bir iş değildi. Biraz benim üzerime formatlanmış bir işti.
Altından kalkabildim mi? Evet ama devam ettirmedim. Çünkü insan kendisi seçmeli yapmak istediği işi.
Tabii canım. Kesinlikle öyle.
Ve de bıraktığım için de evet bir daha da yaparsam daha donanımlı, daha hakim olarak yapmak istedim.
Memnun kalmadın.
Sonra da istemedim yani öyle olmayacağı için.
O zaman zorlamıyorum seni.
Evet o nedenle de hani şu anda sizin ricanızı
Tamam. Ama biraz astrolist havan var şu anda.
ayakkabılarım özellikle değil mi?
Ayakkabı burada taş, yani kürkler gerçek değil.
Yok yok. Değil yok değil.
Zaten kürksüz gelemiyorsunuz siz. Peluş mu, kürk mü, neyse ne olursa kürk çok seviyorsunuz. Neden bilmiyorum.
Evet. <laughs>
Ayakkabı fazla yarışıyor elbiseyle. Bu detay olmasaydı olabilirdi. Onu bir sokabilir misin? Bir saklayabilir misin o detayları? Detayı? Oh! Tamam, tamam, tamam. Oldu şimdi. Çantayı çok beğendim.
Gerçekten mi?
Evet. Yani spor klasik bir şey.
Huhu.
Bu elbise spor kaçabilir ama rengine hakikaten birebir olduğu için çok gözüm batmadı.
Nihayet. Nihayet.
Kürk sevmedim. Çok fazla. Zaten abartılı ayakkabı, elbisenin detaylar var. O kürk gerek yok. Bunun üstünde ten rengi, kırık beyaz şey olabilir. Aynı renginde ne bileyim o gri tonları var ya şeyin ayakkabının içinde. Açık gri. Böyle bir palto olsaydı elbisenin dizin kadar ya da yere kadar uzun daha iyi olurdu.
Zaten İvan Hanım şu anda yemin ediyorum cenderedeyim, duramıyorum. Nasıl canımı yakıyor ayakkabı. Ha, ayakkabı bile diyor ki ben uygun değilim kombine çıkar at. Çok ben güya eğlenmeye gidiyorum kopacağım.
Nereye gidiyorsun sen böyle?
Ama bu ayakkabıyla imkansız.
Nasıl kopacaksın?
Kopamayacağım. Ayakkabını çıkarıp atıp.
O zaman çıkart.
Ya çıkarırsam bir daha giyemem. Çok şişecek. Çok fena. Beden bile istemedi.
O zaman yanlış tercih diyebiliriz.
Ya mecburiyetten yani tercih değil tabii.
Ya şık olmak kolay değil. Onu da diyebiliriz.
Evet. Yani.
Tamam, bu çıktığı zaman başka bir durum oldu. O zaman iyi oldu. Kürk de gitti. 7 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ivana, Gizem'i ben bir mankenlik yarışmasında seyrettim.
Canım.
Beraber de jürideydik. Kendisi de sahne aldı.
Aha.
Saz grubu, tuvaleti, saçı müthişti dedim.
Orada başka bir şey oldu değil mi bana?
Başka bir şeydi. Dedim Gizem sen aldın gidiyorsun bambaşka bir meslek ne oluyor kardeşim dedim. Sonra baktım Gizem bir şeyleri dondurdu, bir şeyleri bıraktı.
Hop, U dönüş.
Duydum, çok başarılı olduğu için duydum. Onda bir Şey almak istedim ama
Çok güzel Türk sanat müziği söyler.
Evet. Yani
kustu, o hayatı kustu oldu.
Çok güzel. Evet. Abi,
evet.
Zorlamadım.
Aynen.
üstüne yürümedi. Yürüseydi çok iyi yerlere gelirdi. Çünkü ben bir sürü manken arkadaşlarımın şu anda nerelerde olduğunu biliyorum. Mankenlerimin üstlerine yürüdükleri zaman harikadırlar. Mesela bir Gülben Ergen harikadır. Beraber defilemi yapmıştı. Bir Demet Akalın muhteşemdir.
Değil mi?
O da defilemi yapmıştı. Ayşe Hatun gidiyor.
Evet.
Ama o daha bir sürü var tabii şu anda aklıma gelenler.
Başlar başlamaz vazgeçtim.
Sen kestin, sen kestin.
Vazgeçtim.
Diğerleri şu anda çok başarılılar. Türkiye'nin en tepe noktasında.
Hepsini de tebrik ediyorum. O seçim.
Aynen, aynen kutluyorum.
Ben vazgeçtim yani. Yapmak istedim.
Şunun için çok mutluyum. Mankenden şarkıcı olmaz. Yok böyle bir şey efendim. O mankendir ama sesi vardır, yeteneği vardır. Tabii ki şarkıcı da olabilir, oyuncu da olabilir.
Sahne.
Şu anda bütün başrol oyuncuları benim ajansımın mankenleri
Tabii.
Ya ben çalışan, emek veren, sevgi ve saygıyla işine yaklaşan herkesin başarılı olabileceğini düşünüyorum.
idi. Aynen. Aynen. Aynen.
Yeter ki işte çok uzun süreler eğitim gerektiren meslekler olmasın. Tabii ki cerrah olamam bu saatten sonra.
Tabii ki,
Evet.
Onlar ayrı meslekler ama yetenekle,
tabii ki, tabii ki.
Yetenek varken
evet, disiplin ve çalışma bir araya geldiği zaman
Var. Bir de çalışırsan, bir de istersen,
yürüyor.
tabii ki.
bir şey istiyorsan, istemek
Evet, buradan
İsteyerek yapmalısın.
çok önemli. Tabii.
aynen o olmadı mı olmuyor.
Şimdi gelelim kıyafetine. O demin çıkardığın buradan altın görülüyor.
Gelelim.
Al.
Altın evet, zaten ayakkabı da o yüzden ya şuraları gümüş.
Altın, ayakkabın gümüş.
İşte bu böyle.
Göremiyorum.
Yarısı gümüş, yarısı altın. Ayakkabı da öyle. Bak bu gümüş
Ayakkabısı aynı.
Ayakkabı da mı?
böyle böyle dizayn etmişler.
Aynısı, aynısı.
Uzaktan ama nasıl görünüyor biliyor musun? Bu farklı, bu farklı. Ben hiçbir zaman...
Yok, buraları gümüş.
Uzaktan değil, buradan bile öyle görünüyor.
Evet,
Aa,
Biri dore, biri lame görünüyor.
gümüşle altın hiçbir zaman olmamalı Gizem.
işte bunu marka yapmış yani.
Evet.
Neyse gitti, bitti,
Git.
Attım attım.
çıkardık.
Şimdi bu ayakkabı zaten Berna, sana ilk buradaydım ya, bir kıyafet giymiştin.
Unutabilir.
Altına böyle platformlu bir şey giyseydin o kıyafetin renginden dediğim tarz ayakkabıydı. Sen bunu o kıyafetle taşırsın.
O kadar rahat ki koşarsın bile. <laughs> Hemen veriyorum.
İki kürkü söyleyeceğim. Böyle bir, onun dediği gibi modern ne giymiştin? Ne kıyafetine benzetmiştin sen?
Helal.
Helen. Truvalı Helen, modern bir Truvalı Helen kıyafeti diyelim. O tip kürkü üstüne giydiğin zaman bu bunu basar ve buradan çok kötü bir... Bak üstüne kürkü giy. O kürk değil, peluş, mont peluşu giydiğin zaman kıyafetin bütün formunu zedelemiş olursun.
Bozulur.
Onun için daha uzun bir şey. Üşüdün, böyle gidiyorsun.
Olmuyor.
Arkadaki formu bozdun.
Yani bu kot pantolonu ile beraber olabilir.
Bak, evet.
Pantolonları, o elbise asla olmaz.
Cinle değil mi bu?
Tabii.
Tabii.
Evet, çıkar yani.
Anladın mı? Göreceksin ekranda bütün formun, kıyafetin.
Spor.
Ben beğendim kıyafetini. Kıyafetin güzelliği bozuldu diyorum. Belki bu kıyafeti başka ayakkabıyla giyseydin. Saçların güzel, makyajın güzel.
Bunu da yere at. Saçımı kendim yaptım.
7.
Teşekkür ederim.
Gizemciğim şarkı söylemedin, bıraktın ama senin bir kitabın var.
Evet. Evet, yemek de yapmadın diyeceksin değil mi?
Tabii.
Yani mankenden
Evet, yarın son gün ne yapacağız?
Yapacağım. Onu yapacağım, getireceğim.
Nasıl?
O da yani istediğim gibi, hani siz dediniz ya ekşili köfte.
Yeni sezon. Yok, mütevazi bir şey. Terbiyesiz, terbiyeli bir şey.
hadi hadi artık ama gidiyoruz.
Terbiyeli köfte mütevazi. Minik olduğu için siz mütevazi dediniz, tamam.
Terbiyeli bir şey istiyordum ben.
Yok, onu yapacağım.
<laughs>
Onu bırakmam, tatmalısınız. Ondan da puan istiyorum.
Yani mankenden aşçı da olur. Mankenden kitap da yazar manken.
Onun için okula gittim yani. Bütün herkes yazın tatildeyken.
Yani herkes aynı şey yapmak
Evet.
Yani Neslihan, mankenden bu ne olur diye kabul etmemek lazım.
durumunda değil.
Manken ne olur? Fiziğin varsa, disiplinliysen, zekan varsa, bir de karizman varsa manken olursun.
Yani
Ben manken gibi başladım.
Tabii.
her boyu olan da manken olamaz ayrıca, onu da söyleyelim.
İşte bak ama saydım. Karizma, disiplin, zeka koreografiler için fizik zaten kilometre işi bir de.
<laughs>
Yürüdükçe, yürüdükçe, yürüdükçe.
Yani hakkıyla bir manken çok şey barındırır içerisinde. Kulak lazım, ritim lazım, tiyatro lazım, kıyafet taşımak lazım.
Tabii canım, çok yetenek lazım.
Biz güzellikten konuşmuyoruz, yetenekten konuşuyoruz.
En önemli disiplin.
Hakiki bir manken yetenekli bir insanın toplandığı noktadır esasında.
Son derece disiplin gerektiren bir iş.
Esasında ben hep diyorum çocukların tabii herkes mankenlik yapamayacağına göre çocukların okullarda muhakkak tiyatro dersi alması lazım.
Asker işi gibi.
Çünkü hayata hazırlayan en güzel şey tiyatro. Ağlasan, ateşin olsa, problemin de olsa o kuliste, perdenin arkasından o perdenin önüne çıkma disiplini, hayat disiplini.
Evet.
Yani işe gidemem, bugün okula gidemem, nezleyim, başım ağrıyor dersin ama tiyatroya çıkmıyorum diyemezsin.
Tabii canım.
Çok büyük bir sorumluluk.
Ya şeyi hatırlar mısın? Bir yarışma, Şenay Akay yarışmada Çağla Şikel'in birinci olduğu, düştü ve ayağı zedelendi. Meğerse 4 tane kemiği kırılmış. Biz fıs fıs süre süre kucağa kadar kulis arkasına getiriliyor.
Tabii.
Defileye yaptırıyorduk.
Puan kimden kalmış?
Neslihan.
Nesli'cim?
Aa, ben de
E tabii sen
Ya.
Bir puan, bir puan.
dağıldın gidiyorsun 30 sene önceye.
Bak şu işe. Biz o
Hadi.
Geçmişlere,
şovlara gittik ya.
Hadi ver puanı.
gelmişlere
Hadi.
<laughs>
sanıyormuşsun.
Yani
Ayakkabılar, her şeyi söylen o ayakkabılara gıcık oldum, gıcık. <laughs>
sen onu Berna'ya ver.
Hediye ediyorum şimdi ona.
<laughs> Hediye et Berna'ya. Hadi hadi aferin hadi.
Ay Hakan gitti, bu geldi başıma ya.
Tamam. Tamam 7.
Tezbi şarkı.
Teşekkür ederim. Biz sonra konuşuruz Vizyon Şovu hatıraları.
Daha konuşuruz.
<laughs> Merhaba, ben ve çirkin ayakkabılarım. Eğer beni beğenirseniz 6688'e Gizem yazıp bana desteklerinizi bekliyoruz. Sevgiler.